Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün anne ne oynayacağız?
Nisa canavar olacak. Eylül ise kaçacak ondan. Hadi bakalım başlıyoruz.
Eylül, kızım burada 5 dakika bekle. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Sakın buradan bir yere gitme. Hemen geleceğim, tamam mı? Tamam anne. Ağaçlar, çiçekler var burada. Ay harika.
Burnuma küçük çocuk kokusu geliyor. Şurada küçük bir çocuk var. Onun yanına gidip onu kovalayacağım.
La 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 la.
Ay. Bu küçük çocuğu buldum. Şimdi yanına gidip onu kovalayacağım. Gel. Benden kaçamazsın. Yakaladım seni. Benden kaçamazsın. Gel bakalım küçük çocuk, kaçamazsın elimden. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Ama ne kadar hızlı koştuğunu bilmiyorum. Çok hızlı koşuyorsun. Biraz yavaşlasana. Seni yakalayamıyorum.
Ay çok yoruldum. Bu canavar niye beni yakalamaya çalışıyor anneciğim? Çok korkuyorum. Kurtar beni anne. Yakalayacak seni. Koş Eylül koş. Canavar geliyor. Eylül kaç. Kaçmalısın. Canavar yakaladı onu. Canavar yakaladı onu. Bu canavar beni yiyecek galiba. Anneciğim neredesin? Çok korkuyorum. Kaç. Kaç Eylül kaç. Yakalayacak seni. Koş Eylül koş. Canavar geliyor. Eylül kaç. Kaç Eylül kaç. Olacak bizim bu halimiz ya. Ay o kadar yoruldum ki. Bu canavarı nasıl kaçırsam acaba ya? Acaba ne düşünsem ben? Aklıma da bir fikir gelmiyor ki. Kaldım böyle bir başıma. Bu yine geldi. Kaç Eylül kaç ya. Of yine başladık.
Gel buraya. Ama ne kadar hızlı koştuğunu bilmiyorum. Çok hızlı koşuyorsun. Biraz yavaşlasana. Seni yakalayamıyorum.
Eylül koş. Eylül koşsana. Koşmalısın. Hadi yakalamasın seni canavar.